Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmeleri görüşmeleri bir Ağustos Salı günü itibariyle başlayacak. Kamu işveren heyeti ile memur sendikaları arasında bir ay boyunca sürecek görüşmelerde memur ve memur emeklilerini yetkili konfederasyon olarak Memur Sen temsil edecek. Görüşmelere sayılı günler kala çalışmalarını hızlandıran Memur Sen, sözleşme tekliflerini ve izlenecek yol haritasını belirlemek üzere dün genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nu topladı. Toplantıda memur ve memur emeklisinin zam talebi belli oldu. Buna göre Memur Sendikası iki bin yirmi dört yılı için üçer aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci üç ayda yüzde otuz beş, ikinci üç ayda yüzde on, üçüncü üç ayda yüzde on beş, dördüncü üç ayda yüzde on artış istedi. iki bin yirmi beş yılı içinse refah payı dahil birinci altı ayda yüzde yirmi beş ve ikinci altı ayda yüzde on beş artış teklif edildi. Sendikalar iki yıllık süreçte toplamda yüzde yüz on oransal artış istedi. Teklifle birlikte vaat yerine getirildikten sonra en düşük kamu görevlisi maaşı iki bin yirmi dört Ocak ayında yirmi dokuz bin yedi yüz lira olacak. Ayrıca bunun yanı sıra aylık yedi bin altı yüz lira kira yardımı, kamu emeklisine seyyanen zam ve gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesi de teklif arasında yer alıyor.